Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Kendisinden yaşça büyük olan yönetmen Onur Ünlü ile aşkları dikkat çeken Hazar Ergüçlü, 5 yılın ardından aşklarına nokta koymuştu. Ünlü ile ayrılığından kısa bir süre sonra Kutay Soyocak'la aşk yaşamaya başlayan Ergüçlü'nün bu aşkı da kısa sürdü. Önceki gün sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Ergüçlü'nün Soyocak'ın ardından çoktan yeni bir aşka yelken açtığı öğrenildi. Hazar Ergüçlü, Farah Zeynep Abdullah'ın da eski sevgilisi olduğunu bildiğimiz DJ Artz yani Efe Çelik'le çekildikleri bir karesinde fotoğrafların arasına iliştirivermiş. Siz bu çifti nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtin. Futbolcu Yusuf Yazıcı ile aşk yaşayan oyuncu Melisa Aslı Pamuk'un Lille'deki evleri geçtiğimiz günlerde soyulmuş, çiftin pasaportları da çalınmıştı. Rol aldığı Kadınlara Mahsus'un geçtiğimiz haftaki galasına yeni pasaportu henüz çıkmadığı için katılamayan Pamuk, sevgilisiyle yeni pasaport çıkartarak turistik gezi için Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Çift Şeyh Zayed Camii önünde poz verdi. Yargı dizisinin yıldızı Kaan Urgancıoğlu 19 Haziran'da sevgilisi Burcu Denizer'le Atina'nın Türkiye Başkonsolosluğu'nda gerçekleşen nikah töreniyle hayatını birleştirmişti. Nikahtan kısa bir süre sonra ise ünlü çiftten güzel haber gelmiş. Burcu Denizer Instagram sayfasından karnı burnunda bir karesini paylaşarak bebek beklediğini doğrulamış. Çift geçtiğimiz günlerde dünyaya gelen oğullarına Ardıç ismini verdi. Urgancıoğlu sosyal medya hesabından bebeğiyle çıktıkları yürüyüşten fotoğraflar paylaştı. Geçtiğimiz haftalarda ünlülerin yılbaşı sahne ücretleri tek tek ortaya çıkmaya başladı. Ünlülerin yılbaşı konserlerinden alacakları ücretler merak edilirken listenin başında yer alan isimlerden birisi de tabii ki megastarımız Tarkan oldu. Yeni yıla Kıbrıs'ta girecek olan Tarkan'ın alacağı ücretse dudak uçuklattı. Megastar Tarkan'ın yılbaşı gecesinde sahne alması için 25 milyon TL istediği iddia ediliyor. Snob Magazin'de yer alan habere göre Tarkan, güzel bir teklif geldi, ben de değerlendirdim. Böyle bir teklif gelmeseydi belki de ailemle olmayı düşünebilirdim açıklamasını yaptı. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.